Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kimya biliminin bölüm sonu testine devam ediyoruz. İlk videomuzda 17. soruya kadar gelmiştik. Bu videoda 35. soruya kadar geleceğiz. Sonraki videoda da artık testi bitirmiş olacağız. Evet, orta seviye bir sorumuz var. 18. soru. Yukarıda verilen yaygın bileşik formülleri aşağıdaki sistematik isimlerle eşleştirildiğinde hangi formül açıkta kalır diye sormuş. Amonyak diyor. Amonyak neydi arkadaşlar? NH3'tü. Yemek sodası sodyum karbonat, Na2CO3, kireç taşı, kalsiyum karbonatı CaCO3 ve sudkostik de sodyum hidroksit yani NaOH'tu. Hangisi yok arkadaşlar? CaOH2 yok. Bu da sönmüş kireç olarak karşımıza çıkıyordu. Kalsiyum oksit ise neydi? Sönmemiş kireçti. Buna su eklersek sönmüş kireci elde ediyorduk. Bu kireçleri lütfen karıştırmayalım. CaCO3 kireç taşı, CaOH2 sönmüş kireç, CaO da sönmemiş kireç. Aşağıda metilamin bileşiğinin açık formülü gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Yapısında 3 farklı atom türü bulunur. Bakıyorum, karbon var, hidrojen var ve azot var. Bakın karbon, hidrojen ve azot. Evet, doğru. Farklı atomlar içerdiğinden saf madde değildir. Yanlış bir ifade arkadaşlar. Bileşik olduğu için bileşikler saf maddedir. Farklı tür atomlar içermesine rağmen aynı tür moleküller içerir. Yani tüm metilamin örneğinde bu aynı molekül bulunur. Bu nedenle saf maddedir. Bu bileşiğin işlevini inceleyen kimya branşı organik kimyadır. Evet arkadaşlar, karbon temelli, içinde hidrojen, oksijen, bazen azot, sülfür, fosfor gibi maddeleri bulunduran bileşikleri inceleyen bilim kimya branşı organik kimyadır. Doğru cevabımız Edirne olacak. Aşağıda bir maddenin yapısı verilmiştir. Buna göre bu maddeyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Baktığımızda bu arkadaş diatomik moleküller içeren, nereden anladım diatomik olduğunu? Çünkü iki tane var. İki atom var. Bir elementtir. Peki element olduğunu nereden anladım? Çünkü aynı tür atom var. Hepsi sarı atom. Mesela bu sarılardan bir tanesi lacivert olsaydı o zaman bileşik olduğunu söyleyebilirdim. Fakat hepsi sarı olduğu için bu aynı tür atomlar içeren bir saf madde, yani element. Fakat moleküler halde bir element. Mesela bu ne olabilir? İşte azot gazı, flor gazı, hidrojen gazı, klor gazı gibi gibi birçok örnek verebilir. Oksijen gazı aynı şekilde. Diatomik bir elementtir, doğru. Bu madde azot gazı olabilir. Olabilir. Aynı tür moleküllerden oluşan bir saf maddedir. Evet arkadaşlar, bu moleküllerin türü hepsi nedir? Aynıdır. Doğru cevabımız Edirne olacak.
Yukarıda verilen güvenlik sembolleriyle ilgili aşağıdaki açıklamalar eşleştirilirse hangi açıklama dışarıda kalır? Bilinçsiz kullanım patlamaya sebep olabilir. Evet arkadaşlar, bakın burada patlama işareti var. Deriye teması durumunda aşındırıcı etki yapabilir. Yani korozif arkadaşlar, korozif bakın burada. Alerjik deri reaksiyonlarına neden olabilir. Baktığımız zaman arkadaşlar bu da tahriş edici, alerjik deri reaksiyonlarına neden olabilir. Doğru, ünlem işareti. Yanıcı maddeler yaklaştırılmamalı, etrafına tedbir alınmalıdır. Bu arkadaşlar yakıcı maddelerdir ve yakıcı sembolü burada yok. Yakıcı sembolü bir alev içerisinde O işareti vardı hatırlarsanız. Toksik maddeler içerir. Toksik madde de arkadaşlar bu kuru kafayı da zehirli demekti. 22. soru. Kimyasal madde üreten bir fabrikanın reaktörlerinin tasarlanmasından sorumlu olan Nurcan Hanım, reaktörde gerçekleşecek olan tepkime sonucunda meydana gelen enerji değişimini öğrenmek istiyor. Buna göre Nurcan Hanım, kimyanın hangi alt alanında uzmanlaşmış iş arkadaşına danışmalıdır? Baktığımız zaman arkadaşlar bir iş enerji değişimi burada söz konusu. Peki bu fiziksel nicelikleri inceleyen alt alan neydi? Tabii ki arkadaşlar fiziko kimya idi. Sıcaklık, basınç değişimi gibi faktörlerin enerji değişimine, kimyasal tepkime hızına etkisini inceliyordu. Laboratuvarda metanol kabının güvenlik etiketlerinin söküldüğünü gören Deniz, şişe üzerine güvenlik etiketlerinden hangilerini yapıştırmalıdır? Metanol bir alkoldür arkadaşlar. Alkoller tahriş edici değildir. Deriye döküldüğünde alerjik reaksiyonlar meydana gelmez. Eğer o kişinin spesifik olarak alkol alerjisi yoksa. Toksiktir, zehirlidir arkadaşlar. Metanol özellikle körlüğe neden olabilir. Etil alkol değil ama metanol körlüğe neden olabilir. Yanıcıdır. Evet, alkoller yanıcıdır arkadaşlar. Ateşle uzak tutulmalıdır. Hatta biz laboratuvarlarda alkolle deney yaparken özellikle organik kimya laboratuvarlarında hiçbir zaman açık ateş kullanmayız. İspirto ocağı kullanmayız. Elektrikli ısıtıcı kullanırız ki açık ateşten uzak dursun ve bir patlama durumuyla karşılaşmayalım diye. Ama yakıcı değillerdir arkadaşlar. Yakıcı maddeler, tekrar söylüyorum, oksijence zengin, oksijen gazı, hidrojen peroksit, başka peroksitler gibi maddelerdir. Cevabımız Bursa. Hemen 24. sorumuza gelelim. Laboratuvarda zeytinyağı su karışımını ayırmak isteyen Sarp'ın amacına ulaşması için kullanması gereken laboratuvar aracı hangisidir? Arkadaşlar bu neydi? Sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmaya yarayan aletimizin adı ayırma hunisiydi. Şu şekilde şöyle bir huni şeklindeydi. Şöyle. Buraya ne yapıyorduk? İşte zeytinyağını koyuyorduk. Bir de suyu koyuyorduk ve bu şekilde arkadaşlar bu musluğu açarak aşağıda bir beher koyuyorduk ve akıtıyorduk. Bu şekilde ayırmış oluyorduk.
Aşağıdakilerden hangisi element ve bileşiklerin ortak özelliklerinden biri değildir? İkisi de saf maddedir. Evet, elementler ve bileşikler de ikisi de aynı tür taneciklerden oluştuğu için saf maddedir. İkisi de fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamaz. Doğru. Elementler hiçbir şekilde ayrıştırılamıyor arkadaşlar. Bileşikler ise sadece kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabiliyorlar. İkisinin de sabit öz kütlesi vardır. Evet, ikisinin de ayırt edici özellikleri arkadaşlar. Sabit sıcaklıkta öz kütle, kaynama noktası, erime noktası aynıdır, sabittir. İkisi de formüllerle gösterirler. Hayır arkadaşlar. Elementler sembollerle, bileşikler formüllerle gösterilir. İkisi de tek tür taneciklerden oluşurlar. Zaten demiştik, bunun saf madde olmalarının sebebi buydu. Aşağıda verilen alanlardan hangisi kimya biliminin etkileşim halinde olduğu endüstrilerden biri değildir? İlaçla öyledir, kozmetikle öyledir, boyayla öyledir, gübreyle öyledir fakat astrolojiyle herhangi bir etkileşimi yoktur kimyanın. Aşağıdaki özelliklerden hangileri kimyayı simyadan ayıran özelliklerden biri değildir? Sistematik bilgi birikimi yapma öyledir arkadaşlar. Kimyada sistematik bilgi birikimi başlamıştır. Nicel ölçümler yapma, bu da arkadaşlar kimyayla beraber başlayan ve bu sistematik ölçümler kimyayla başlıyor. Kontrollü deneyler yapma, bu da arkadaşlar kimyayla başlıyor. Diğer tarafta deneme yanılma vardı simya döneminde. Teorik temellere dayanma, bu da arkadaşlar kimyayla başlıyor. Doğayla etkileşim halinde olma, tüm bilim dalları arkadaşlar. Geçmişten gelen tüm uğraşların hepsi doğayla bir noktada temas halindedir, etkileşim halindedir. Bu ikisi içinde de ortaktır. Biyoloji içinde bu geçerlidir, fizik içinde geçerlidir, matematik içinde geçerlidir. Tüm bilim dalları doğayla etkileşim halindedir. Yukarıda organik bileşenleri ayırmak için yaygın olarak kullanılan damıtma düzeneği verilmiştir. Buna göre damıtma düzeneğinde hangi laboratuvar malzemesi bulunmaz? Şimdi bakalım arkadaşlar. Bir kere şurada bir termometre olduğunu görüyorum yukarıda. Burada bir cam balon olduğunu görüyorum. Cam balon. Burada bir ispirto ocağı olduğunu görüyorum. İspirto ocağı. Şurada bir Erlenmeyer gördüm. Erlenmeyer gördüm. Bu arkadaşlar gördüğünüz şey bir yoğuşturucudur. İngilizcesi condenser. Buradan su akışı verilir. Buradan öncelikle buharlaşan madde burada tekrar sıvı hale döner ve burada birikir. Bu şekilde karışımın ayrıştırılması sağlanır. Bunun detayına 10. sınıfta karışımlar konusuna gireceğiz zaten. Ama organik kimya laboratuvarlarında da neredeyse her hafta kurduğumuz bir deney düzeniydi bu. Buna göre damıtma düzeneğinde hangi laboratuvar malzemesi bulunmaz? Termometre var, Erlenmeyer var, cam balon var, ispirt ocağı var fakat beher glass göremedik. Beher glass şöyle kap şeklinde, silindir şeklinde basit bir malzemeydi. 29. Aşağıda bir maddenin yapısı verilmiştir. Buna göre bu maddeyle ilgili hangileri doğrudur demiş. Poliatomik bir elementtir. Yanlış bir ifade arkadaşlar. Şimdi bu nedir? Burada herhangi bir bağ yapısı yok. Bunu karıştırmayın. Çok fazla atom var, poliatomik değildi arkadaşlar. Hatırlıyorsanız bunu konu anlatımında da söylemiştim. Bu arkadaşlar monoatomiktir. Monoatomik çünkü bu atomlar arasında herhangi bir bağ yapısı nedir? Yoktur. Bu nedenle bunlar monoatomik elementlerdir ve Mikroskop altında metaller böyle görülür. Metaller böyle görülür. İşte nedir bu? İşte demir, bakır, işte sodyum, magnezyum, alüminyum gibi aklına gelebilecek metaller bu şekilde gözüküyor. Demir, bakır gibi metallere ait olabilir. Doğru. Aynı tür atomlardan oluşur. Evet, hepsi aynı tür atom. Elementler aynı tür atomlardan oluşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi lacivert atomlardan oluşmuş. Aşağıdaki güvenlik sembollerinden hangisi tüm kimyasal kaplarında yer alır? Neydi bu arkadaşlar? Çevreye zararlı işareti tüm kimyasal kaplarında yer alıyordu. Bir elementle ilgili. Buna göre bir elementle ilgili diatomik bir elementtir. Oda sıcaklığında sıvıdır. Sembolü iki harflidir. Buna göre bu element aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi helyum sembolü iki harflidir fakat oda sıcaklığında gazdır ve diatomik bir element değildir. Monoatomiktir. Soy gaz olduğu için bağ yapmaz. Monoatomiktir. Bakın He2 yazmadım. He yazdım sadece. Brom Br2. Diatomik bir elementtir. Doğru. Oda sıcaklığında sıvıdır. Brom arkadaşlar oda sıcaklığında sıvıdır. Bunu lütfen unutmayın. Bu ileride çok işimize yarayacak bir bilgi. Sembolü iki harflidir. Doğru. Bu cevabımız brom. Bakıra geldik. Sembolü iki harflidir fakat diatomik değildir. Oda sıcaklığında katıdır metal olduğu için. Monoatomiktir. Azota geldik. Azot N2. Sembolü iki harfli değil. Diatomik bir element fakat oda sıcaklığında bu da gazdır. Cıva sembolü iki harflidir fakat oda sıcaklığında sıvıdır fakat diatomik değildir. Bu da patladı. O da cıva oda sıcaklığında sıvı olan tek metaldir. Bunu da unutmayalım. Laboratuvar kurallarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ani bir patlamaya ve dökülmeye karşı her zaman asit üzerine su eklenmelidir demiş. Yanlış bir ifade arkadaşlar. Su üzerine asit damla damla eklenmelidir. Yanlış bir ifade. Laboratuvar önlüğü ve koruyucu gözlük takılmalıdır. Doğru bir ifade. Eter, alkol gibi yanıcı maddeler açık ateşten uzak tutulmalıdır. Kesinlikle patlama riskine karşı doğru bir ifade. Herhangi bir kimyasalın deriyle temas durumunda bol suyla yıkanmalıdır. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Bol suyla o kimyasalın etkisini geçene kadar yıkamamız gerekiyor. Atıklar lavaboya dökülmemeli, etiketlerle belirlenmiş atık kaplarına atılmalıdır. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacak. Aristo'nun element tanımına göre ifadelerden hangileri doğrudur? Doğada 4 temel element bulunur. Doğru arkadaşlar. Neydi bunlar? Ateş, su, toprak, havaydı. Sıcak ve ıslak olan şey havadır. Doğru bir ifade arkadaşlar. Sıcak ve ıslak havayı gösteriyordu bizler için. Magnezyum toprak elementidir. Toprak elementleri arkadaşlar soğuk ve kurudur. Yani katılar için kullanılır. Ve Aristo da magnezyum yani metalleri soğuk ve kuru yani toprak olarak sınıflandırmıştır. Doğru cevabımız Edirne olacak.
Güzel bir soru. Yukarıdaki grafikte bir bileşiğin atom sayılarının yüzdesi verilmiştir. Buna göre bu bileşiğin yaygın adı hangileri olabilir? Şimdi karınca asidi. Neydi karınca asidi? Formik asit HCOH. COOH. 3 tane O oldu. 2 tane olacak. Ha. Şimdi 2 tane hidrojen var. 2 tane oksijen var. 1 tane karbon var. Bakıyorum. Bu %40. Bu %40. Bu da %20. Toplam %100 etti. Doğru. Karınca asidi olabilir. Sud kostik neydi arkadaşlar? NaOH. Sodyum var bir tane, bir tane oksijen var, bir tane hidrojen var. Hepsi 1/3 oranında. Yani hepsi yaklaşık %33.3 oranında. Bu olmadı. Kezzap. Kezzap'ı da şuraya alalım. Neydi? HNO3. Bunda da bir tane hidrojen var, bir tane azot var. 3 tane oksijen var. O zaman bu %20, bu %20, bu da ne olacak? %60 olacak. Bu da olmadı. Cevabımız A şıkkı oldu. Yukarıda yapısı gösterilen taurin amino asidinin yapısını ve tepkimelerini inceleyen kimyanın alt disiplini aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımız zaman arkadaşlar amino asit diyor. Amino asit canlıların yapısında bulunan proteinin monomeridir. Ve arkadaşlar canlı yapısında bulunduğu için, canlı yapısına tepkimelere girdiği için biyokimya alanına girer. Bunun dışında arkadaşlar amino asitler bir araya gelerek polimerleşebildiği için polimer kimyasının da bir yerde alanına girebilir. Bunun dışında bu arkadaşlar organik bir moleküldür. Organik molekül olduğu için organik kimyanın da bir noktada alanına girer. Fakat burada şıklarda bilerek ben biyokimyayı verdim. Diğerleriyle kafa karışmasın diye. Evet, bugünkü videomuzda da 35. soruya kadar geldik. Bir sonraki videoda 36'dan 50'ye kadar olan soruları çözüp artık kimya bilimine noktayı koymuş olacağız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.